Asil'in içindeki karanlık artık onu tamamen ele geçirmiş gibi. Işıl'ın katil olduğunu nasıl öğrendiği hala büyük gizem ama belli ki bu bilgi tesadüfen geçmedi. Işıl ve sevgilisinin Ünal ailesini çökertme planı hızla ilerliyor. Ben Asil'in bu plana kendi çıkarları için katılacağını düşünüyorum. Çünkü onun hedefi artık belli, intikam. Fatih ve Doğa tarafında da duygular çok yıpranmış durumda. Boşanma kelimesi onların ağzından bu kadar rahat çıkmaya başladıysa, bu ilişki toparlanmaz gibi. Siz ne düşünüyorsunuz? Ömer'in vicdanı sanki bir sır saklıyor. Ben onun masum olduğuna inanıyorum ama susması işleri daha karmaşık hale getiriyor. Mustafa'nın hafıza kaybı ise bence tamamen bir oyun. Gerçekten hiçbir şey hatırlamıyor olamaz. Nursema ile Firaz arasındaki sevgi hala var ama aralarındaki kırgınlık kolay kolay geçmeyecek gibi. Asude'nin etkisiyle işler yeniden çıkmaza girebilir. Yeni gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve destek olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, görüşmek üzere.